Bu muydu yani?
Sinan, o kadar rahatladım ki sana anlatamam. Ya sen ne kadar iyi bir insansın.
Ben birkaç gündür zaten fark etmiştim kafana bir şey takıldığını.
İyi. İnşallah senin sürprizin de böyle romantik ve değerlidir ya Hakan'cığım, şimdiden söylüyorum.
Ya aşkım sen ne kadar ince, ne kadar romantik ve ne kadar da bonkör bir adamsın ya. Seni seviyorum.
Ben de.
Ay, acaba ben böyle incelikler görebilecek miyim ya?
O otelde kalmalar, konuşmamalar falan. Ya Rüzgar soruyorum bir de söylemiyorsun. O kadar korktum ki hastalandın, başına bir şey geldi diye.
Kıyamazmış da bana.
Sen kıyabildin mi?
Bu arada yani tamamen annemin alt yemesi. Yani biliyorsun ben böyle şeyler istemem. Ne o öyle çocuk gibi.
Rüzgar, sen benden ilk defa bir şey istedin. Sana nasıl hayır diyebilirim? Ayrıca yaşlı bir adamın son günlerini mutlu geçirmesini sağlayacağız. O yüzden bunu kafana takma lütfen.
Ben aslında dediğim gibi böyle bir şey istemezdim ama... Yani bu akşam doktorun yanına gidince... Sinan dedemin çok az ömrü kalmış.